Gel buradan geçelim.
Masal gelmiş. Hadi gel buradan.
Ay da var.
Aa, çok sevindi.
Onun da adı Masal.
Gerçekten çok sevindim. Çok güzel. Adaşını buldu. Adaşını buldu bizim Masal.
Büyüyeceğim o.
Bak bak. Bence şuralara çıkın. Oralara çıkın. Emirhan bak bak. Emirhan. Emirhan bir daha kay. Ben seni göremedim ya. Göremedim ben seni. Aa, aa, <laughs> kayamadı. Hadi bir daha çabuk koş.
Hadi engelli geçin. Aa, buna bak. Üstü kapalı mi?
Masal bak bak. Buradan da kayabilirsiniz.
Yok.
Hadi.
Ben buradan binmek istiyorum.
Masal hadi.
Nerede?
Hadi Masal hadi çabuk.
Şurada.
Emirhan bana bak, bana bana. Bana bak Emirhan, bana bak. Sarı kaydıraktan kay. Hadi. Bakar mısın ağza? Atmayın, atmayın, atmayın. Atmayın.
Şurada otursam mı ya?
Aa, Emirhan uçtun. Ben sana ne diyorum, sarı kaydıraktan kay bak orada en uzakta.
Onu bulamaz. Bulamadım.
Bulabilirsin, yeniden şuradan çık. Bu ağacı harika atlıyorsun yalnız. Süper atlıyorsun. Wow. <laughs> Emirhan. Süper.
Köpek balıkları.
Evet. Vay vay vay.
O neydi?
Neydi acaba o? Neydi? Hadi bakalım zıplayalım.
Ben aşırı aksiyonlu bir şey biliyorum.
Evet bakın bence önce şu ışıklıdan kayın.
Oradan kaydım.
Ama ben görmedim. Bakar mısın? Çok güzel.
Anne.
Hadi kay.
Bana bak, aşırı aksiyonlu bir trambolin var.
Uhu.
Gel hadi. Hadi.
Masal. Düştü beyefendi.
Anne bakayım.
Hadi ışıklıdan kay.
Tamam. Buradan mı? Bunu çekeceksin.
Bakar mısın orada? Baksana şunlardan kaysana. Şu turuncudan kay, şundan kay. Buradan çıkamayız ki. Gel şuradan kapıdan çıkalım. Kapı var.
Tamam.
Tamam.
Kilitli. Eyvah.
Açılıyor, açılıyor hadi. Hadi bakalım. Hadi gel.
Anne ben oraya çekti.
Nereye? Masal nerede? Evet. Süpersin.
Aa,
Evet. Neredesin sen ya?
anne bak.
He.
Buranın heydaladı.
Tamam çık oradan kay hadi. Hadi.
Anne dolaplarımı tıkalı oradan kaydım.
Hayır çorap olmaz.
He. Ama kaymıyor.
Merdiveni vardır onun çıkmak için.
Ama orada daladık. Bir yuvarlak heydaladık.
Dar mı?
Evet. Tıkanmaz orada. Hadi. Şunlardan gel. Şunlar.
Tamam bekle.
Durdurduk kesiyor ya bakalım.
Bak bakalım hadi arkalarından git.
Kaydığını göremedim.
Bana yapayım.
Göremedim. Hadi git bir daha yap.
Tamam.
Hadi aşkım.
O kadar hızlı gelsin.
Uhu, <laughs> süpermiş. Hadi gel kardeşini bulalım, onun taraflarına gidelim şimdi. Hadi bakalım.
Evet.
Acaba kardeşimiz nerede? Ondan mı? Ne oldu?
Burada.
Buradan mı kayacağım? Hadi bakalım. Uhu, süper.
Buradan.
Hadi bakalım koş. Koş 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 koş. Uhu. <laughs> Toplar da zıpladı. Hadi gel çıkalım buradan. Kardeşimizi bulalım. Emirhan kaldır aşkım, kaldır. Kaldır koy. Ortaya koy, ortaya. Emirhan. Emirhan bana bak bana. Buna koy. Buna koy. Buna buna. Uhu, harika. <laughs> Süper. Nereden? Aa bak meslekler var. Bak bak itfaiye. İtfaiyeye girelim mi? İtfaiyeye girelim mi? Huu. <laughs> Bom. <laughs> Hadi yap bir kere daha göreyim. Bekle, beni bekle, beni bekle önce. Önce bekle. Bekle. Bana bay bay yap.
Bye bye.
Şimdi.